Merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. OyunGezerTR'de bir video daha beraberiz. Bugünkü videomuzda Haxball serimize devam ediyoruz. Bu arada ben Berkay, söylemeyi unutmuşumdur ya da söylemişimdir. Bundan sonra hemen bir tane video açacağım. Video sizce ne olacak? Sürpriz olsun. Videoyu söylemek istemiyorum. Videonun ismini söylemek istemiyorum. Hemen görürsünüz zaten. Sürpriz olmasını istiyorum. Oo, güzel geçtim adamı. Oha, laga bak. Adamlar ne yazıyor? Ben onları göremiyorum. Ne oldu? Ayarlarla mı oynadım gidip bilgisayarı? Hayır, hayır, hayır. Hey dostum, topu ben alacağım. Haxball yani çok değişik bir şey yaptım arkadaşlar. Serimiz bitmeden bir seriye daha başladım. İki seri birden gitmeye çalışıyorum. Ama Haxball serimizin ilk bitmesini çalıştırıyorum. Oha! Topa vuramadım. Dur, adamın dediği doğru mu lan? Vay yalancı Şakir. Arkadaşlar o adam yüzünden, yalancı Şakir yüzünden gol atamıyorum. Bir tane arkadaş vardı. Şimdi hard proluğumu göstermemi istemiyorsunuz. Daren Ultra'yı atacağız. Hayır, ben atacaktım dostum. Hayır dostum. Oo, adam iyi oynuyor. Vallahi adam pro. Ne yazıyorsun kardeşim Allah. Ve Berkay güzel geçti. Direkten dönen bir şut. Kaleci Alonso Berkay kazmalığını yine gösterdi. Bazen kazma, bazen pro. İşte benim özelliğim bu. Oo, lag kurtuldu, hem de video çalışıyor. Vay, iyi oldu işte arkadaşlar. Böyle olunca seviyorum bilgisayarımı. Lag yok, lag sıfır. Hayır dostum, niye kaçıyorsun? Bebek misin? Arkadaşlar izleyin. Oh, what the fuck? Ring ding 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 ding. Ring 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 ring.
Bu arada devreye bir müzik girer. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Arkadaşlar burada açık olarak en sevdiğim kanalları söylemek istiyorum. 1. Lehamam. Yani sırasına göre en sevdiğimden sona kadar. 1. Lehamam. 2. Slime Hunt. 3. Gamepad. 4. Burak Oyunda. 5. Dur yanlış dedim. 3, 4. Ya arkadaşlar yanlış saydım. 1 Lehamam, 2. Tövbe. Bu adamlar beni görünce başka bir şey mi sanıyor? Şimdi bir şey diyeceğim. Kendi kendime bipleteceğim. Şimdi bir şey sanıyorlar. Bip! Uzattım. Keşke bip koymayı bilsem. Ve ding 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 ding. Ya burada bir tane muhabbete girmekse. Arkadaşlar ben bir daha videoyu kesmeyeceğim. Videoyu kesiyorum. 4 dakikalık video kapanıyor ya. Ben tuşlara basıyorum. Kapanıyor. Ding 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 ding. Burada devreye bir müzik girer. Ama girmeyecek. İşte bak. Gelmeyenlerin sonu böyle arkadaşlar. Benim odama. Aa, bakın. Bu bir program değil galiba. Program bilmiyorum. Ya, bak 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 bak. Ben kalpsiz bir herifim. Kalp yapmayı bilmeyen bir herifim. Bak. O adam geldi. Mutlu geldi. Hadi reis. Hadi. Ne yazdı? Asas. Asas. Ben. Ha.